Binaenaleyh herkes ne kadar şamata yaparsa yapsın, kendilerini ne kadar makbul sayarlarsa saysınlar, Al Jabr'ın El Cabiriye kitabının çizdiği çizgilerin ötesinde bir şey keşfetmiş değil. Bu kitap halen Fransız Milli Kütüphanesi'nde mevcuttur. Çünkü tek nüsha olduğu için, yazılı olduğu için ve ancak Bakanın Milli, Fransız Milli Eğitim Bakanı'nın imzasıyla görülebilir. Ben de nasip oldu, gördüm o kitabı. Asli harfleriyle, yani elifle, mimle, ayın, sinle formüller yapmış. Ve bu formüller birinci dereceden denklem dediğimiz, ikinci dereceden denklem dediğimiz denklemleri çok net şekilde verdiği gibi iki bilinmeyen denklemleri ve trigonometrinin çözülmesi çok zor olan denklemlerini de Cabir hepsini yazmış bu kitabında. Ve bu kitap zaman içerisinde Batı'da, Avrupa'da bugünkü teknolojik bilimin olmasına sebep olmuş. Binaenaleyh Fahri Kainat Efendimizin yeryüzüne lütfettiği en büyük hadise ilimdir. Ve bu ilmi Kur'an içerisinde kıyametin sonuna kadar bulmak ve ilmin gidip tökezleyip de ben bu iş içinden çıkamayacağım dediği noktaları Kur'an'ın içerisinde seyretmek, bulmak kesinlikle mümkündür. Eğer bunda bir gaflet varsa bu İslamiyet'in hatası değil, İslam'ı zanneden insanların kendi gafletidir.